Merhaba arkadaşlar, ben Özge Öğretmen. Bugün size masalınızı ben anlatacağım. Masalımızın adı Ormanda Yaşayan Arkadaşlar. Bir varmış, bir yokmuş. Evvel zaman içinde, kalbur zaman içinde ormanda yaşayan 4 tane arkadaş varmış. Bu arkadaşlar birbirleriyle çok güzel oyun oynarlarmış. Fakat içlerindeki ayıcık onlara çok kaba davranırmış ve bu da onların hiç hoşuna gitmezmiş. Bir gün tavşan mışıl mışıl çimlerin içinde uyurken ayıcık birden gelmiş ve tavşanın üzerine oturuvermiş. Tavşanın canı çok yanmış. "Aa, ne yapıyorsun ayıcık? Canımı çok yaktın" demiş. Ama ayıcık buna hiç aldırış etmeden oradan uzaklaşmış. Bunu gören arkadaşları çok üzülmüş. Artık buna bir son vermenin zamanı geldi demişler ve hep beraber bir plan yapmışlar. Kirpi kardeşi çimlerin arasına koymuşlar. Demişler ki sen burada dur, biz de senin etrafında oturalım. Sonra ayıcık geldiğinde o da senin üzerine otursun. O da bize yaptıklarını anlasın bakalım demişler. Sonra hep beraber ayıcık arkadaşlarını beklemeye başlamışlar. Ayıcık kardeş paldır küldür gelmiş ve hiç bakmadan pat diye oturuvermiş. Ama oturduğuyla kalktığı bir olmuş ve canı çok yanmış. Birden canı yanarak bağırmaya başlamış. Ha canım yandı demiş. Bir bakmış üzerinde kirpinin iğneleri var. Neden demiş. Arkadaşları demiş ki işte sen de bize böyle davranıyorsun ve bizim de canımız çok yanıyor demişler. Ayıcık bu duruma çok üzülmüş ve yaptığı kabalığın ne kadar kötü olduğunu anlamış ve arkadaşlarından özür dilemiş ve bir daha yapmayacağına söz vermiş ve mutlu mesut yaşamaya başlamışlar. Evet, masalımız burada bitti. Şimdi siz de pijamalarınızı giyin, dişlerinizi fırçalayın, ellerinizi yıkayın ve uykuya hazırlanın, olur mu? Hoşça kalın.